Öncelikle basınımızın güzide temsilcileri ve çok kıymetli dava arkadaşlarımız, bugün burada Büyük Birlik Partisi Sultanbeyli İlçe Teşkilatı olarak üye startımızı verdik. İnşallah bundan sonra da her pazar günleri burada üye çalışmasını yapacağız. Sizlerden, değerli gönüldaşlarımızdan da teşkilatımıza, davamıza ve partimize üye olmalarını bekliyoruz. İnşallah gelecek dönemde Büyük Birlik Partisi'nin güzel işlere imza atacağına, atacağına eminiz. İnşallah hep birlikte güçlü bir şekilde çalışarak milletin muktedir iktidarını gerçekleştirmek için elimizden geleni yapacağız. Ben burada bugün bizi yalnız bırakmayan İl Başkanımız Mutlu Furtuna Başkanımıza ve Bölge Başkanımız Mehmet Bektaş Başkanımıza, Kadın Kolları Başkanımız Neslihan Saykal'a, Ocak Başkanımız Abdülsamet Başkanımıza teşekkür ediyorum. İnşallah güçlü bir Türkiye için birlikte el ele verip çalışarak kazanacağız. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
E, cümleten e, selamünaleyküm. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. E, burada bugün İstanbul'un tüm ilçelerinde olduğu gibi Büyük Birlik Partisi'nde de üye çalışmasını başlatıyoruz. Ee, İnşallah bugün hep birlikte e, Necdet Başkanımla birlikte ve ilçe teşkilatımızla birlikte e, esnaf ziyareti yapacağız. Ben sözü fazla uzatmak istemiyorum çünkü e, altı aydır İstanbul İl Başkanlığı döneminde az söz çok iş sloganıyla çalışmak istedik açıkçası. Ve bundan sonra da öyle yapacağız. E, bugün burada yapacağımız esnaf ziyaretinin e, bizim için önemi şu. Diğer siyasi partilere biz altı aydır ciddi bir çağrı yapıyoruz. Diyoruz ki gelin e, bu yıl e, aldığınız devlet yardımını almayın. Aslında vatandaşın cebinden çıkan vergilerle size verilen paraları almayın ve esnafa dağıtalım. Fakat e, altı aydır tüm siyasi partiler e, bunu görmezden, duymazdan geliyorlar. Biz Büyük Birlik Partisi olarak yirmi sekiz yıldır bir T L devlet yardımı almadan arkadaşlarımızın hepsi alın terini dökerek burada siyaset yapıyorlar ve bu siyaseti halk için yapıyorlar, vatandaşlar için yapıyorlar. O yüzden bugün burada yapacağımız esnaf ziyareti diğer partilerin yaptığı gibi samimiyetsiz bir ziyaret şeklinde olmayacak. Onlar için siyaset yaptığımızı İfade edeceğiz ve e, öyle olduğunu da zaten dediğim gibi e, devlet yardımı alınmasın diye bas bas bağırarak gösteriyoruz. İnşallah bu çağrımız e, ilgililer tarafından duyulur. En azından bu sene sokakta olmayan siyasetçiler devletten aldığı yardımı esnafa verir. E, esnaf ziyaretimiz hayırlara vesile olur inşallah. Biz eminiz ki Muhsin Başkan'ın davası, Büyük Birlik davası, bu dürüst siyaset insanlarla konuşa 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 en sonunda anlatacağız ve toplumu bir siyasette buluşturacağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun.
Ee, ilk defa birisi geliyor. Yani gezen oluyor ama e, boş geziyor. E, esnafın hali ortada. Yani esnafın halini dinleyen, anlayan, sözde kalmasın hiçbir şey. Eğer bunu da yayınlayacaksanız şurada o kadar esnaf var. Yani belediye başkanını ben sekiz yıldan beri bu mağazayı çalıştırıyorum, görmedim. Belediye başkanımızı görmedim. Bu kadar esnaf da burada borç batağında. Yani ne, ne olacak yani? Ekonomi büyüyor diyor ama biz hiç büyüyemedik. Hiç de göremedik. Yani doluyuz, çok doluyuz ama anlayan, dinleyen kimse yok.
Vallahi biz, biz şöyle söyleyeyim, mecliste sesiniz olmak için elimizden geleni yapıyoruz. Ee, niye elimizden geleni yapıyoruz?
İnşallah yani biz
Yani bunun altyapısı da var. Ee, diğerleri gibi e, sizin vergilerinizle devlet yardım alan bir parti değiliz bildiğiniz gibi. Ee, ve altı aydır, son altı aydır ciddi şekilde devlet yardımları esnafa verilsin diye de bunun mücadelesini veriyoruz. E, fakat herkes kör ve sağır, dilsiz rolü yapıyorlar. Ama biz elimizden geldiği kadar her zaman derdinizi e, gücümüzün yettiği kadar mecliste göstereceğiz. Emin olabilirsiniz yani.
İnşallah yani e, hiçbir şey sözde kalmasın. Doğru bir tanedir yani. Doğruyu burada ben ekonomi büyüdü de ben çok para kazanıyorum da e, hükümet veya işte bizi yönetenler için parti taraftarı da değilim. Kim doğruysa ben onun yanındayım. Yani doğruyu savunmak hepimizin hakkıdır yani.
Doğru tek.
Hepimiz doğruyu savunmamız lazım.
Doğru tektir yani.
Doğru tektir yani. Onun için e, ben bütün yetkililerden yani yetkililerden ya bu dünya emanet yani bize. Ne götürüyoruz geriye? Hiçbir şey. Yani aç gözlü olmayalım. Biz, biz de dürüst olarak es, e, çalışalım. Halk da kazansın. Yani halkın alım gücü düştü.
Merhaba, nasılsınız?
Sağ olun başkanım, hoş geldiniz. Siz nasılsınız?
Allah razı olsun. Büyük Birlik Partisi İstanbul İl Başkanı.
Allah Allah muvaffak etsin.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Canımız sağ elhamdülillah.
Vallahi dedik biz de görelim, esnafı ziyaret edelim, ne yapıyorlar, ne ediyorlar, hallerini hatırını.
Eyvallah. Allah razı olsun. Pek gelenimiz gidenimiz olmaz bizim ama <laughs> mutlu ettiniz bizi yani bu konuda.
Biz siz olduğumuz için gelip gitmiş gibi de saymayın, evimize geldik.
Eyvallah. Eyvallah. Bir şey ikram edeyim vaktiniz varsa.
Allah razı olsun.
Allah sizden razı olsun.
Dedik Sultanbeyli üye çalışmasını başlattık. Dedik bir de esnaflarımızı ziyaret edelim. Bakalım ne yapıyorlar, ne ediyorlar.
Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederiz. Yani uğraşıyoruz. Tabii biz e, bu pandemi sürecinde zorlandık bayağı. Ama herkes zorlandı. Yapacak bir şey yok.
Evet.
Allah'ın izniyle atlatacağız bugünleri de.
Evet, Allah razı olsun.
Yani
Size komşuyuz bu arada. Direkt karşınızdayım.
tabii tabii biliyorum. Biliyorum.
Necdet Karakaya ismim.
Necdet Başkanımız ilçe başkanı.
Partisi Sultanbeyli İlçe Başkanı. İnşallah bir gün çay içmeye de bekleriz.
Vallahi inşallah ben e, niyetlendim.
Ee, bekleriz.
Bu şu durumlarda şey oldu. Ben aslında bir ziyaret etmek de istiyordum.
İnşallah, inşallah.
Allah kısmet ederse görüşürüz.
Sıkıntı yok. Ayrı gayrımız yok. Ee, rahmetli Şehit liderimin dediği gibi aynı kilimin desenleriyiz.
Doğru, doğru.
Asıl olan sizlersiniz, bizler fotokopiyiz.
Aynen öyle. Doğru.
Bir annem var yatalak, dört aydır yatıyor. Hiçbir yerde sonuç alamadık. Engelli arabası istiyoruz. Maaş da bağlanmıyor. Ev olduğu için, araba olduğu için. Bundan dolayı annem yatalak.
Evet.
Bu yüzden sizden bir desteklerinizi bekliyorum.
Başkanım iletişim bilgilerini alalım, şey yapalım, yardımcı olalım.
Başkanım, Hakan Hocam.
Her yere müracaat ettik ama bir sonuç alamadık.
Merak etmeyin.
Tamam başkanım, teşekkür ederim.
Elimizden geleni.
Sağ olun. Ha.
Sağ olun.
İşler nasıl? Sizin işler? Bir problem yok.
Bizim işlerimiz iyi başkanım. Hamdolsun.
Allah iyilik versin.
Allah razı olsun başkanım. Siz nasılsınız?
Dedik şöyle bir hasbihal edelim, gezelim, dolaşalım. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Bir halinizi hatırınızı soralım.
Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık başkanım.
Allah razı olsun. Yani başkanımı bilmiyorum, tanıyor musunuz? İlçe başkanımız, hemen komşumuz.
Necdet Karakaya.
Yani e, belediye seçimlerine falan görüyoruz öyle ama ancak o kadar görebiliyoruz başkanım.
Ben, ben, bundan sonra Allah nasip ederse sahalardayız. İnşallah sık görüşürüz.
İnşallah. İnşallah.
Malum pandemi vardı. Pandemiyi atlattık.
Tabii.
Bundan sonra sık sık yani esnaf ziyaretinin bile tadı yok.
Yani haklısınız başkanım. Biz anamızı babamızı görmüyoruz pandemiden dolayı.
İşte öyle bir sıkıntı. Ne cenazenin, ne düğünün, ne bayramın hiçbir şeyin tadını alamıyoruz.
Evet.
İnşallah şu sıkıntılı süreci Allah'ın izniyle hep beraber atlatırız.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Büyük Birlik Partisi İstanbul İl Başkanı.
Abiler hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız? Ne var ne yok?
Allah razı olsun.
Nasıl keyifler abi?
Sağ olun. Çok şükür. Siz nasıl?
Gördüm buradan izledim sizi.
Allah razı olsun.
Başarıların devamını dilerim.
Aynı zamanda yabancı değil arkadaşlar.
Sağ olasın.
Sıkıntı yok. Burada eski esnafız. Ee, kayınbabam da e, sizlerle beraber. Burada gönlümüzü bilen de bilir. Geldiniz, mutlu oldum. Teşekkür ederim.
Nasıl işleriniz nasıl?
Çok şükür biraz yeni yeni açılıyor. Tabii ki sakinlik var. Ama daha iyi olacak inşallah.
İnşallah, inşallah. Yani pandemi döneminde herkes büyük sıkıntı çekti.
İnşallah.
İnşallah bir an ekonomi düzelecek.
Aynen öyle başkanım. Çektik. Gerçek anlamda çektik.